Mikrofonlarımız açık değil mi bizim? Dışarı mı çıktınız? Sesimiz var mı?
Kaç oldu saat?
altıya üç var. Sanırım ekranda bir yazı çıktı ama. Bir şey çıktı ama ekranda. Efendim? Ekranda bir yazı çıktı ama burada. Ekranın önünde bir yazı. Ha, düzeldi. Seste problem yok değil mi?
Ben açtım kendi linkimde. Paylaştım.
Benimki açık mı?
Hı?
Açık mı?
Aç ama sesini kıs telefonun.
Telefonu kapatma.
He?
Sesini kapat.
Sesini kapattın mı?
Sessiz aldım.
Şey gibi gir, şimşekten gir, ya oradan da yayınlayarsın. Oradan izleyen izler.
Yok ya, şunu şey yapsana.
Mikrofon mu?
Ha, çalışıyor mu şu an?
Mikrofon çalışıyor. Ya çalışmıyor değil mi şu anda mikrofon? Arzu Hanım, mikrofon çalışmıyor değil mi şu anda?
Benimki de yeşil ışık yanıyor.
Evet. Efendim iyi akşamlar. Yine bu akşam Çakır Medya A elli iki Ünye Beyaz Haber üzerinden, YouTube, Instagram, Face üzerinden ortak yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Hepinize sağlıklı akşamlar, mutlu günler diliyoruz. Evet, <clears throat> bu akşam çok değerli bir konuğum var. Ama ben bu konuğuma programa başlamadan birkaç konu, minik minik konulara değindikten sonra kendisiyle istişare, birçok konuyu kendisiyle paylaşacağız. Kim var konuğumuz? Hepinizin çok yakından tanıdığı ve ciddi rakamlarda da başkanlığı olan çok değerli bir abimiz, büyüğümüz Sayın Bekir Şimşek, Şoförler Odası Başkanı ön kimliğiyle tanınsa da birçok yerde başkanlığı olan bir abimiz. Bu akşam Ünye'nin gerçekten çok önemli konularından biri olan trafik konusunu konuşacağız. Ünye'deki trafiğin sıkıntılarını konuşacağız. Ee, Ünye'deki yaşanılmaması gerekenleri, yaşanılanları konuşacağız. Aklımızın erdiği kadar, dilimizin döndüğü kadar sizlerle bir paylaşım yapacağız. <clears throat> İnşallah keyifli bir program olur. Ben bu vesileyle kumanda masasındaki arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ee, evet Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Şimdi e, ben önce <clears throat> Engelliler Haftası'ndan dolayı bütün engelli kardeşlerimize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hepimiz bir engelli adayıyız ve engellilerin tek beklentisi bizden şu: engel olmayın yeter diyorlar. Evet, engel olmayalım yeter. Onun için bu hafta Engelliler Haftası, bunu da size arz ettikten sonra diğer konularımıza, ara ara bazı konularımız var. Gündem dışı olsa da gündem içi olsa da konuşmamız, konuşmamız gereken bazı konular var. Bunun da istişaresini yapacağız. Evet Sayın Başkan.
Şimdi e, başkanlıklar vardır ama Şoförler Odası Başkanlığı da gerçekten çok sorumluluk taşıyan, çok ciddi problemleri olan bir e, kurum diyelim.
Evet.
Yani de, e, başkanlık. Sayın Başkan, en büyük probleminiz ne sizce Ünye'de? Sesiniz daha birazcık yüksek olursa seviniriz. Yani ses iyi çıksın diye. Evet.
Böyle büyük bir problemimiz yok. Ama e, ben benim bir şeyim var, aklım var. Bu Samsun'a çalışan otobüsler var.
Onunla ilgili çok şikayet var zaten. Onu soracaktım size.
He, onu onu bir izah edeyim de yani doğrusunu.
Evet. Yani şöyle diyelim mi? Samsun'a giden yolcular inmesiyle, binmesiyle Akçay'daki bir kabin beklentisi oldu insanların. Orada yalnız kalmasıyla korku yaşadıklarını, gelen çevreden oraya geçtiğini, giderken yolcu topladığıyla ilgili çok şey. Bazen oradan gelen araçlardan dolayı Ünye'lerin ayakta kaldığıyla ilgili şikayet var. En çok bununla ilgili şikayet alıyorsunuz.
Bakın, bakın şimdi
<clears throat>
iki türlü trafiğe şeyimiz ilgilendiriyor. Bir Ordu, Ordu sınırları içinde trafik ilgili bütün meseleleri Ordu Büyükşehir çözüyor.
Biraz sesimizi yükseltebiliriz. Evet.
Ama Ordu Ordu sınırını aşarsanız Ulaştırma Bakanlığı, Samsun'daki Ulaştırma Bakanlığı'nın e, görevleri çözüyor.
Şehir, evet. Evet.
Biz
Evet.
Samsun'a çalıştığımızdan dolayı Ulaştırma Bakanlığı'nın verdiği talimatla yani bugün Ulusoy, Sami Koç, Metro neyse bizim arabalar o sokaka geliyor.
Evet.
Niye derseniz şeyi açtıktan, ili açtıktan sonra Samsun'a gidip gelmek sadece ve sadece otogarlardan yolcu alabiliyoruz. Yani kesinlikle Ordu'dan kalkan bir aracımız Ordu, Fatsa, Ünye, Terme, Çarşamba, Samsun otogarı. Ha, biz bundan yolcu almıyoruz, almıyoruz desem yalan konuşuruz. Çünkü yolcu almadığımız bizim iş yapma şansımız yok. Hatta bunu ulaştırmanın yetkililerine de söyledik. O zaman bırakın işini diyorlar.
Evet.
Size şöyle bir misal vereyim. Bizim araçlarımıza Ünye'den buraya binen hemşehrilerimizden o enerji santralımızda emmek istese orada emdiremiyoruz. Terme'ye götürüyor. Terme'den dolmuştan geriye geliyor. Ya bu sistem çalışmaz diyorum. Kesinlikle olmaz.
Evet.
O zaman bırakın kardeşim işinizi. Bu sizin işiniz değil. Yani o şeye gidecek, Kastamonu'ya entegre yer, Elbistan şuraya buraya talebeyi malebeyi almak, bunlar sizin işiniz değil diyor. Siz direkt otogar, otogar, otogar çalışacaksınız. Bir de Ordu Büyükşehir'in sınırları içinde çalışan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Hassa oldu, Ünye oldu çalışan minibüslerimiz var. Ve de bunlar ufaktan bir şikayet ederse bizim onların yolcusunu alma şansımız yok. Eğer bizim araçlarımızla Samsun'a giden arkadaşlarımız olur, hemşirelerimiz olur. Çok dikkat etsinler, biz gelmeden, çarşambadan hiç yolcu almadan devam edelim.
Evet. Bu arada ben kumanda masasından çok özür dilerim. Ben de hala e, yayında reklam dönüyor ama acaba sesimizde mi problem vardır, görüntüde mi arkada? Çünkü ben hala şey dönüyor bizde, reklam dönüyor da onun için kusura bakmayın. Evet. Şu anda kontrol ediyorum. Ben çünkü buradan takip ediyorum. Sorular gelirse buradan almak için. Ee, burada e, neyi görüyorum ona bakıyorum. Evet. Şimdi tekrar inceliyorum, bakıyorum. E, yayınla ilgili sıkıntımız olmasın. Aktarımda sıkıntı olmasın diye. Sayın Başkanım müsaadenizi rica ediyorum. Çünkü ben de buradan soru alacağım için şu anda yayın, şeyime bakıyorum.
Hı.
Yayın akışımdaki şeye bakıyorum. Ee, ben de şu anda hala fragman dönüyor. Yani benim ekranımda fragman dönüyor ama. Evet. Şu anda evet. Ben de fragman dönüyor. Sizde ne gözüküyor Azra Hanım? Sizde fragman mı gözüküyor? Ek, buradaki ekran mı gözüküyor? Ama ben de şu anda hala fragman dönüyor. Yani ben A elli iki canlı izliyorum şu anda. Orada burada fragman dönüyor. Evet, e, biliyorsunuz sistem kurulunca bazen teknik hatalar olabiliyor. Onu takip ediyorum şu anda. Şu anda burada fragman gözüküyor. Evet, fragmanla ilgili. Tabii yayın akışımızda birkaç dakika geç kalması çok önemli değil de. E, sizde de öyle değil mi kumanda masasında da? Ama burada fragman dönüyor ama yeniden başlayalım. Tekrar ben o zaman yeniden başlayalım derseniz yeniden başlayalım. Siz ben burada ekranda kendimi görüntüye girdiğimi gördüğüm anda hemen yayınıma başlayayım isterseniz. Doğru mudur? Peki. Kumanda masasından teyit aldım. Çok özür diliyorum şimdi. Yayınıma kendimi gördüğüm anda yayına başlayacağım.